Evet değerli dostlarım, Bursaspor Divan Yönetim Kurulu dedik. Yine aynı şeyi söylüyorum. Başkan, yönetim kurulu yok, hepimiz varız. Bütün Bursasporlu olarak sizlerle beraber bu çatı altında daha güzel şeyler yapmak zorundayız. Şu anda yaşadığımız bir takım gündemlerle ilgili size ufak yolda bir şeyler söylemek istiyorum. Ne kadar bu konunun içerisine girip tartışmayı uzattığımız müddetçe bundan bir tek zarar görecek kurum Bursaspor. Ben rahmetli babamdan aldığım terbiyeyle yıllardır Bursa'da hem ticaret yapıyorum hem sivil toplum örgütlerinde çok görevler yaptım. Kişilik olarak diyaloglarım kimseyle kırgınlığım hayatım boyunca olmamıştır. Herkese elimi açmışımdır. Bana bir gelene ben beş gitmişimdir. Hele konu Bursaspor olunca bu fedakarlığı ben ve arkadaşlarım fazlasıyla da yapmak zorunda. Ama her şeyden evvel saygı, sevgi. Spor, birlik, beraberlik, sevgi, kardeşlik ise saygı, sevgi, Bursaspor'u yüceltmek bakımından en önde gelen düşüncemiz olması lazım. Bu dengeyi iyi korumamız gerekiyor. Ne konuştuğumuzu, ne yaptığımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Önümüzde bir Boluspor maçı var. Bir döngüdeyiz. Bakın tekrar söylüyorum. Üçüncü sene dedi başkan yardımcım, aynı şeyi söylüyorum. Bizim artık dayanma gücümüz fazla bir şeyimiz de kalmadı. Bizim hak ettiğimiz yer Süper Lig. Bunun için çaba göstermek zorundayız. Bir takım yaşanan o oldu, bu oldu. Bakın bir şey söylüyorum. Doğru bir. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlarım. Doğru bir. Doğru neyse biz bunun arkasından gitmek zorundayız. Biz divan olarak doğruları ortaya çıkartıp sunmak zorundayız. Ortada yaşanan problemin doğrusu neyse kamuoyuna doğru bilgiyi vermek zorundayız. Ben kadı değilim, hakim değilim. Doğruyu bileceğim, doğruyu araştıracağım. Ben en son divanda da bahsettim. Bir takım kurullar oluşturuyoruz. Bu kurullar işin doğrusunu öğrenerek gündeme getirip doğru bilgiler vereceğiz. Amacımız, gayemiz bu. İşin özü, ben onu söylüyorum her zaman söylediğim gibi, şu anda Boluspor maçı var. Kaçıncı bir teknik direktörümüz var. Her ne olursa olsun futbolcularımız var. Bakın söylüyorum. Ben geçen ay bir açıklama yaptım. Bursaspor futbol takımında şu anda bu ligde oynayacak iki tane takım çıkar.
Ben yine de arkadaşlarımız hepimiz bu futbolculara biz güveniyoruz. Hocamız geldi. O veyahut da bu. Bir arada bir boşluk oldu. Bizim için bir avantaj oldu. Onu da iyi değerlendirip Boluspor maçı da bizim önümüzü açarsa arzu edilen her türlü sistem önümüz açılacak zaten. Arzu eden Bursaspor'da bu döngüde en iyi yere gelecek. Amaç gaye bu. Ben her zaman söylediğim gibi ben herkesle her türlü diyaloğa hazırım. Bursaspor için yapılması gereken ne varsa Sayın Başkanım sizlerin de desteğiyle, sizlerin de önerileriyle. Onun için söylüyorum. Ben bir yönetim kurulu oluşturduk. Bakın Yücel abim içinizden birisi. Levent kardeşim babası Bursaspor'da yıllardır ki başlangıç babadan gelme. Mehmet Toptan keza aynı. Haluk Isımcıl keza aynı. Eski Bursa, kurucular Bursa'sı. Hepimiz Bursa'dayız. İşte kardeşim burada. Çoğunuz yıllardır Bursa'da her türlü şekilde görevler aldınız. Niçin? Bu birlik beraberlik için. Onun için diyorum el ele verip Bursaspor hak ettiği yere getirelim. Ben tekrardan bu davet için teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz. Merak ettikleriniz var mı?
Bu Emin adamla bir cevabınız vardı. O konuyu biraz açar mısınız? Bugün okudum ben de.
Tabii ki. Şimdi değerli kardeşimiz Emin bir Tarık kardeşimiz de bir röportaj yapmış. Orada bazı şeyler söylemiş. Bu daha evvelden de belediye başkanımızla ilgili bir takım atışmalarda söylediği bir takım konular var. Bunlar hoş olan şeyler değil. Biz şunu söyledik. Tekrar söylüyorum. Bir konu varsa belediye başkanı da burada yaşıyor. Bursaspor da burada. Biz aradaki dengeyiz. Onu söylüyorum. Sayın Başkan, başkan demeyeceğim, özür dilerim. Emin Bey, ekibin lideri.
Devletin lideri.
İlk defa duyduğumuz bir şey. İkinci başkan diyelim daha doğrusu, daha güzeli. Böyle bir konuda divana gelseydi deseydi ki ya biz stadyumla ilgili bir sorunlar yaşıyoruz. Bunu bir masaya yatıralım. Biz Bursa'da divansak, kamuoyuysak ben ne olursam olayım bu camianın hepsini valisinden belediye başkanına, emniyet müdürüne kadar hepsini masada davet edip, rica edip toplayabiliriz. Doğruyu ortaya çıkartabiliriz. Sorun nerede? Bursaspor stadyumla ilgili sorun yaşıyor. Bir yerler elimden alındı deniyor. Belediye başkanı diyor ki öyle bir şey yok diyor, ortada diyor. Ben yine de söylüyorum. Belediye başkanımızla tekrar görüşme yaptım. Böyle bir konuda sayın ekip lideri, ikinci başkan böyle bir şey düşünüyorsa belediye hazır. Böyle bir masanın altında hatta
Seve seve.
Parası değil.
burada hep beraber oturalım. Bursaspor'un menfaatleri neyse onu yatıralım masaya, onu sağlayalım. İki tarafta belediye hiçbir zaman ben onu vermem, bunu vermem demiyor ama doğru neyse onu öğrenelim. Birinci konu bu.
Destek olmadı ibareleri söyleniyor. Ya ben Bursa'da görev yapsam da yapmasam da ben 97'de başlayan üyeliğimden sonra yönetim kurulunda görevlerimden sonra her ne olursa olsun görevde olmasam dahi Bursaspor'la ilgili yönetimde kim varsa açarım telefonu, Sayın Başkanım bana düşen bir vazife var mı? Ben bunu yapmak zorundayım. Hepimizin yapmak zorunda olduğu konu bu. Hocayla problem yaşadım, Mustafa Hoca'yla. Mustafa Hoca yıllardır tanıdığım, sevdiğim bir kardeşimiz. Hemen aradım. Hocam ne yapıyorsun, ne diyorsun? Abi dedi böyle böyle konu dedi. Ya hocam sakinleş dedim. Yani bir dinlen, bir kafanı topla. Yarın tekrar konuşalım. Bir sakinleş. Yani bir rahatla. Abi dedi bu konu bitti Sayın Başkanım dedi. Bu konuyu bitirdim dedi. Yani dönmem mümkün değil dedi. Rahatsızım dedi. Hizmet veremem, yararlı olamam dedi. Bunu dedikten sonra bizim yapacağımız başka bir şey yok. Bunu da talep etmesi gereken de tekrar Bursaspor Başkanı, ikinci başkanı bize demesi lazım ya bu konuda devreye gir. O demeden biz devreye girmek zorundayız ve girdim. Her konuda bizim divanın yetkileri her ne kadar sınırlı olsa dahi ben her zaman şunu söylüyorum. Sizlerle beraber, Bursaspor taraftarıyla beraber nerede olursak olalım oturduğumuz zaman, yanlış bir olayı gördüğümüz zaman illa yetki istenmez. Bakın söylüyorum. Yetki ortada bir sorun varsa illa yetkim var veyahut da yok diye demiyorum. Ben bu sorunu, problemi ortaya koyarsam kamuoyu hep beraber bu çatı altında birleşir. Bizim sesimiz daha fazla çıkar. Ama yine de o konuyla da ilgili, hani yetki konusu diyorlar divanla ilgili, o konuda da çalışmalarımız kısmet olursa devam ediyor. Bundan sonra yapılacak bir seçimde de onu da gündeme getirip tüzük değişikliğiyle ilgili çalışma yapacağız. Çünkü bu Bursaspor, divan, vakıf tek bir çatı altında olması lazım. Ben onu söyledim. Hep beraber dedim, el ele verelim. Açıkça söylüyorum, üzüldüm. Devir teslim töreni var. Dedim ki hepsini beraber yapalım. Çünkü zamanla kısıtlı Bursaspor'un işi başka. Çalışıp antrenmanları osu busu yapıp biz onları meşgul etmeyelim diye dedim ki o gün hep beraber toparlayalım. Başkanımıza haber gönderdim. Hayrettin Başkanım tabii dedi. Dedim ki hatta orada da söyledim. Ekip liderimiz dedim böyle böyle kardeşimiz lütfen dedim hep beraber olalım. Tabii dedi. İşte Beytullah kardeşim. Ona da söyledim. Tamam abi organize ettik. Gittik devir teslim yaptık. Hayrettin Başkan geldi. Yönetim kuruluna ilk arkadaşımız geldi. Yanında da hocamızı da çağırmıştık. Hep beraber Mustafa Hoca da geldi. Divan da orada, vakıf da orada. Hepimiz oradayız. Şunu yapacaktık hep beraber. El ele tutuşup Bursa için el ele edecektik. Hayırlı olsun diyecektik, ayrılacaktık. Yine yaptık. Ekip lideri Sayın Emin Bey yok. Hırsız evine kadar kovalanmaz.
Biz saygıda hiçbir zaman ben kusur etmem. Yine de söylüyorum. Ben yaşça büyüğüm. Bursaspor için büyük ve de küçük o da şey yapmam. Ne gerekiyorsa ben Bursaspor menfaatleri doğrultusunda her tür şey için herkese tekrar aynı masada otururum. Ayaklarına dahi giderim. Hiç gocunmam. Yeter ki Bursaspor hak ettiği yere gelsin. Mümkün olduğu kadar bu konuyu fazla da dediğim gibi teferruatlı başka yönlere çekip bazı arkadaşlarımız dediğim gibi olayları bir tarafta çekmesinden gerek yok. Bursaspor bir tane. Amacımız, gayemiz, ben ve arkadaşlarımın hepsinin Bursaspor'un menfaatleri doğrultusunda ne gerekiyorsa onu yapmak, tampon bölgeyi oluşturmak, taraftarla, mülki erkanla, herkesle bir sorun varsa o araya girip dengelerin doğrusunu bulup ortaya çıkartıp oluşturmak. Başka da hiçbir şey yok yani. Evet, teşekkür ediyorum.